Merhabalar sevgili Kova burcu arkadaşlarım, tarot mesajlarına hepiniz hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir, herkesin sağlığı yerindedir. Bugün senenin artık son ayının açılışını yapıyoruz. Yani Aralık enerjilerine bakacağız. Bakalım siz Kova burçları için Aralık ayında neler olabilir, enerjiler nasıl, hep birlikte göreceğiz ve değerlendireceğiz. Umarım güzel enerjiler çıkar. Oo. Şöyle iki kart, iki tane değil mi? Evet. Fırladığı için şöyle koyalım bakalım. Demek ki tam kova derken, kova enerjileri derken demek ki gelmek istediler. Diğerlerini de ben seçeceğim. Kova burcu için Aralık 2020 enerjileri bakalım nasılmış. Evet, kovalar için şöyle yapalım. Bir de şuradan alalım. Evet. Ve diğer destemden de seçiyorum. İki farklı desteden yararlanıyorum arkadaşlar bugün. Aralık ayı enerjilerinin bakalım nasılmış kova burçları için enerjileri. <laughs> Buradan da düştü. Tamam, bunu da alalım o zaman. Şöyle yapalım. Güzel bir kart düştü hem de. Oo, buradan artık 6-7 tane düştü. Onları alamıyoruz. Evet. Şöyle seçelim bakalım. 3 tane de ben seçeceğim. Evet. Şöyle. Bakalım neler varmış. İlk iki kart neymiş bakalım. Oo. Şöyle yavaş yavaş açarak gideceğiz kartları. Görüyorsunuz sanırım. Aralık ayının başlarında bakın böyle sanki kendi kendinizi sınırladığınız, bir şeyleri aşamadığınız, bir adım atamadığınız bir şeyler mi var acaba hayatınızda sevgili kovalar? Bu tabii dışarıdan gelen değil de sizin zihninizde yarattığınız ve yapamayacağına inandığınız bir durum bakın. Burada evet bir şeylerle böyle bağlanmış bir kadın figürü var. Yanlarında da böyle kılıçlar var. Ama aslında bu durum, bu bağlanma durumu, bu hareket edememe durumu sizin zihninizde yarattığınız bir durum sanki. Yani pek de böyle dışarıdan gelen enerjileri söylemez. Bazıları için bir şeyleri yapamayacağına inandığı, Kendini güçsüz hissettiği, motivasyonunun sıfır olduğu, biraz böyle sıkıntılı enerjilerde olduğu, bir şeyleri yapamadığını düşünmek enerjileri vardır burada. Oysa ki o hayatınızdaki karşılaştığınız durum neyse onu aşacak güçtesindir aslında. Yani sen buna kendin inanmıyorsun. O işi yapacağına, o adımı atacağına, o hayatınızdaki şey neyse harekete geçmeniz gereken bir durum var ve siz burada böyle atıl olarak duruyorsunuz. Biraz böyle kendinize inanmayan enerjiler var. Yani kendi kendinize inanmıyorsunuz ve bu yarattığınız baskı kendinizden kaynaklanıyor arkadaşlar. Diyor ki gözünü aç artık diyor bakın bu kart. Bu bağlar gerçekten seni bağlamıyor. Bu bağlar senin zihninde diyor. Yani o adım atamadığınız şey neyse sevgili kovalar, bakın iki tane kart attı ve bu kart da size uyarı gibi gelmiş bakın. Bu kart boşu boşuna fırlamaz çünkü. O kendinizi tuttuğunuz, yapamayacağınıza inandığınız, adım atamadığınız her şey neyse bunun için güçlüsün ve adım atabilirsin. Artık bu bağlardan, o eli kolu bağlı durumdan kurtul der. Çünkü tamamen zihninizde arkadaşlar. Bakalım, bakın o kadar güzel ki arkasından da büyücü kartı çıkmış ki büyücü kartı majör bir karttır. Enerjisi çok yüksek bir karttır. Buradaki durumlardan kurtulabilirsin diyor bakın. Çünkü bütün bileşenler elindedir büyücünün. Burada 4 tane element var ya tarot kartlarında arkadaşlar. Ateş, toprak, hava, su. 4 elementin bileşimini simgeler bakın buradaki. Gözüküyor burada. Ve sonsuzluk işareti, sonsuz güç. O yüzden o yapamadığınız şey neyse, sıkıntıda olduğunuz, elinizi kolunuzu bağlayan durumdan kurtulmanız gerçekten de olası. Yeter ki o gücünüzü anlayın ve keşfedin. Yani iki kart burada sizi uyarı olarak çıkmış. Böyle birden fırladı gördüğünüz gibi. Burada hayatınıza geçirmek istediğiniz şeylerle alakalı çok şanslı bir zaman dilimi inanın. Yeni başlangıçlar yapmak için çok şanslı bir zaman dilimi. Hem göksel hem de üç boyutlu dünyada ikisini birleştirip her şeyi yapabilecek güce sahip olduğunuzu söylüyor. Yani içsel gücünüz olabilir bu. Hayatınıza neyi sokmak istiyorsanız onları sokacağınız bir zaman dilimi olabilir sizler için. Güç sende diyor, kuvvet sende diyor. Hem spiritüel anlamda, bakın burada göğe uzanmış bir el var. Göğün enerjisi aynı zamanda yerin enerjisini temsil ediyor. Bir kolu yukarıda, bir kolu aşağıda.
O yüzden bütün bileşenler hazır. Hayatınızda o başlatmak istediğiniz neyse lütfen onu başlatın. Çünkü burada gerçekten de uyarı gibi olmuş. Burada başlatamayacağınıza inanıyorsunuz ama burada diyor ki o içindeki gücü dışarıya çıkart, keşfet diyor. Sen bu değilsin diyor. Yani çok daha büyük şeyler var, çok daha yapabileceğin şeyler var diyor bakın. O gücünüzü keşfedin yani. Çok büyülü bir zaman dilimi sizin için bakın büyücü kartıyla. Hayatınıza geçirmek istedikleriniz konusunda eğer adım atarsanız o adımı attığınızda bütün bileşenlerin olgunlaştığı zaten ve o yolda karşınıza şansların ve fırsatların çıkacağını söylüyor. Ve bakın burada da bir yokluk enerjisi var. Belki bazıları için para konularıyla alakalı biraz yokluk enerjisi hissettiğiniz. Belki durum çok kötü değil ama biraz da abarttığınız bir şey olabilir mi acaba bazıları için? Bazıları için belki bir iş kaybı olmuştur ya da kazançlarında biraz sıkıntı olmuştur, maaşını alamıyordur. Bu yüzden böyle biraz yokluk enerjisi hissediyorsunuz bakın. Sıkıntılı bir havadasınız, durumdasınız. Buradaki paralar aslında sizde var olan şeyleri temsil eder. Yani çok fazla negatife odaklanma, hayatında pozitif şeyler de var diyor burada. Bu bazıları için dediğim gibi para konularıyla alakalı olabilir. Bazıları için mesela ilişkide olabilir. O eksik hissettiğiniz şey neyse, kendinizde bir şeyleri eksik hissetmek, o yüzden kendine güvenmemek, böyle sıkıntılı enerjilerde olma durumu. Belki bir aşkın içinde kendinizi yalnız hissediyorsunuz. Sevdiğiniz var ama arada böyle bir şeylerin yokluğunu hissettiğiniz bir zaman dilimi de olabilir bakın. Ama burada büyücü kartı çıktığı için her şeyi yapabilecek güçte olduğunuzu size zaten söyledi. Ve bu kartın temasında da biraz bazı şeyleri kendinizin de büyüttüğünü, aslında o gücünüzü çıkarabilmeniz ve biraz da pozitif şeylere odaklanmanızı önerir size kart. Tabii ki belki bir şeyler olmuştur ama büyücü kartıyla o her şeyin üstesinden gelebileceğiniz zaman bir ay, Aralık ayı. Ve bakın iş ve kariyerle alakalı tam da bakın yan yana çıktı burada. İleriye dönük planlar sanki yapıyorsunuz burada. Belki bu durumları kapatabilmek için bu da olabilir. Burada pasif duran biri gözüküyor ama aktif bir zihin çalışıyor burada. Bakın dünyayı eline almış, ne yapabilirim diyor. Burada plan, proje, hayatınıza geçirmek istediğiniz ne varsa. Tabii gündeminize göre herkesin için farklı durumlar vardır. Bazen iki seçenek arasında kaldığınız durumlar olabilir.
Yani burada karar aşamaları olabilir. Bir karar ver de diyebilir bu kart. Ve ileriye dönük planlar yaptığınızı söylüyor. Belki iş kariyerle alakalı ya da farklı konularla alakalı, belki bir ilişkiyle alakalı da olabilir bakın. Artık o işe hazırlanmak, belki bir iş kurmak istiyorsunuzdur. Ya da ortaklı bir iş kurmak istiyorsunuzdur. Genellikle çünkü o tarz enerjiler vardır bu kartta. Artık ikilemlerini bırak, bir karar ver, vizyon belirle. Tanıdığın kişilerden yardım al. Genellikle iş bağlantıları, işle kariyerle alakalı böyle bir düşünme aşaması var. Daha ileriye gidebilmek için ya da yeni başlangıçlar yapmak için. Belki burada biraz tıkanıyorsunuz bu yeni başlangıçları yapmakta. Çünkü burada araştırma, geliştirme, yeni başlangıçlar da söz konusu olduğu için belki iş konularıyla alakalı birçoğunuzun eli kolu bağlı hissediyorsunuz. Bazıları için de tabii aşk ya da farklı konularla alakalı da olabilir. Bakalım Lenormand kartlarımız ne diyor? Bakın bu kart da kendini attı biliyorsunuz. 9. kart. Enerjisi çok yüksek, iyi şans ve mutluluktan bahseder. Şu anda hayatınıza yeni biri girebilir, bir hayranınız olabilir, size böyle güzel bir buket çiçek <laughs> gönderebilir. Ya da bir işe girmişsinizdir. O işe girdiğiniz gün arkadaşlarınızdan ve sevdiklerinizden böyle bir buket gelebilir size. Jestleri temsil eder. Hiç ummadığınız birinden bir jest, bir hediye alabilirsiniz. Ve kutlamaları da temsil eder bakın. Hayatınızda kutlanmaya değer neyse belki bir buket çiçekle kutlamak, belki bir mezuniyeti kutlamak, belki bir evliliği kutlamak. Aynı zamanda sizi beğenen biri olabilir, size bir buket çiçekle aşkını ilan edebilir bu dönemde. İyimser bir karttır, şanslı bir karttır, jestleri temsil eden bir karttır. Ayrıca yeni işlere de başlayabilme olasılığı dediğim gibi olabilir buket kartıyla. Dediğim gibi hayranlarınız da olabilir. Belki hayatınızda biri vardır ve onunla alakalı güzel bir gün yaşamak, güzel zamanlar yaşamak, ileriye dönük planlar yapma durumları da olabilir bakın. Ve diyor ki bakın burada pusula kartıyla yönünü iyi belirle diyor bakın. Burada acaba bazı konularla alakalı yönünüzü belirleyemediğiniz için mi kendinizi kısıtlanmış hissediyorsunuz ya da yokluk enerjileri var? Aslında büyücü kartı buradaki tek arkana, büyük arkana kartı ve o kadar güçlü bir enerjisi var ki bunları yani aşabilecek güçtesin diyor size. Ve artık o nereye gitmek istiyorsan pusula kartıyla artık o yönünü bul diyor bakın. Pusula kartı çünkü biliyorsunuz yön göstermektir.
Ve artık kendine bir yön tayin et. Bu yön tayini her konuda olabilir bakın. Belki aşkta yönünüzü bulamıyorsunuz. Belki iş hayatıyla yönünüzü bulamıyorsunuz. Artık yönünü bul der ve yönünüzü bulmak için de biraz sezgilerinize güvenin der bakın. Tam karar veremiyorsan, böyle kendini biraz sıkıntıda hissediyorsan bir içine dön, iç sezgilerine güven, öyle devam et. Ya da birine danışmak da olabilir bakın. Burada artık yolunu bul diyor. Bakın burada büyücü kartı hazır bekliyor. Siz burada biraz sıkıntılı endişelerde, iki kartta sıkıntılı endişeler gösteriyor. Diğer kartlarınız güzel. Yeni aşklar, yeni işler, kutlanmaya değer bir durum. Ve artık yönünü bul diyor bakın size. Bu yılın son ayında gerçekten de artık gücünüzü ortaya çıkarmanızın ve kendinizi keşfetmenizin zamanı bakın. Oo, çok güzel bakın. Ayı kartı çıktı. Ayı kartı güç kartıdır arkadaşlar. Ve ayı kartı şu anda belki hayatınızda olan ve size destek olan, varlığını hissettiğiniz, gücünü hissettiğiniz ve gerçekten de kendisine dayandığınız, çok güvendiğiniz birinin varlığını işaret eder. Bazıları için. Burada gerçekten böyle biri vardır. Belki bu babanızdır. Belki çok hakikatli dostunuzdur. Her zaman yanınızda olan bir dostunuz olabilir. Size her anlamda, her şekilde yardım eden, o gücünü gösteren, o kendini hissettiren biri olabilir. Ya da siz bu güçte olabilirsiniz ki burada bakın büyücü kartıyla zaten gücünüz olduğu belli. Siz bu durumda olabilirsiniz. Artık diyor ki artık o gücünü kullan, o gücünü keşfet. Ve burada birçok engeli aşıp, belki rakipleri aşıp bazı konularla alakalı, belki iş ve kariyerle alakalı bir şeyleri elde edeceğinizi de söyler bakın bu kart. Yani enerjisi çok güçlü bir kart. İyi şansı da temsil eder. Rakipleri yenmek, herkesin önüne geçmek, hani ayının o gücüyle şu anda sanki Aralık ayında yapamayacağınız şey yok. İki tane güç kartı çıktı zaten, güç sende diyor. Gerisi size kalmış. O endişeli durumlardan biraz böyle kendinizi sıyırmanız çok değerli olacak. Evet. 36 numarayla bakın haç kartı çıktı. Pardon, şunları şöyle. 36 numarayla haç kartı çıktı.
Burada gerçekten de böyle biraz test edileceğiniz bir zaman dilimi olarak gibi gözüküyor sanki. Hayatınızda kadersel bir takım değişiklikler olabilir yılın son ayında. Ama bu değişiklikler aslında güzel. Gücünüzü toparladığınız için artık size uyarılar veriyor. Düşük enerjilerde kalma, gücünü çıkart, yönünü tayin et. Burada bir takım kadersel döngüleriniz de var. Bu kadersel döngülerle alakalı biraz böyle zorlanmalar olabilir. Çünkü her değişim biraz zorlanmayı da beraberinde getirir. Alacağınız dersler olduğu için belki bu durumları yaşıyorsunuzdur. Hani belki biraz para kaybı olabilir demiştim ya burada. Lütfen tevekkülde kalın ve zorluklara ve sıkıntılara karşı durarak ancak güçlenirsiniz. Bunu unutmayın. Bu kart bunu söyler çünkü. Hayatınızda ne oluyorsa tevekkülde kalıp gerçekten de o gücünüzü koruyup o içinizdeki gücü dışarıya çıkarıp onlara karşı biraz daha böyle çabalamak, tevekkülde kalmak, akışta kalmak çok değerli. Burada sorunlar her şey olabilir. Aşk, işle alakalı neyse. Haç kartıyla da son kartımızda da biraz böyle test edildiğiniz bir zaman sanki. O gücünüzü çıkarmak için belki sizi bir şeyler zorluyor hayata. Hani biraz dürtüklüyor, belki biraz acıyla test ediyor ama sizin kendinizi bulabilmeniz için bunu yapıyor olabilir. Evet, bakalım melek kartlarımız ne diyor? Sevgili kovalar. Güvendesin diyor bakın. Bir güç kartı daha. Çok güzel. Kötü enerjilere karşı seni himayem altında tutuyorum. Seni, sevdiklerini ve yuvanı koruyorum diyor bakın. Baş melek Mikail'den geliyor. Güzel bir mesaj gerçekten de. Aşk kartlarımız ne diyor bakalım. Çaba göster, ilişkini kurtar diyor bakın. Şu anda ilişkilerle alakalı bir sıkıntı yaşıyorsanız eğer biraz o ilişkiyi kurtarmanız öneriliyor size. Okuyalım bakalım. İlişkin kopma noktasına bile gelse sen elinden geleni yap. Güneş yeniden doğacak, yarın yeni bir gün olacak. Onu affet, kendini de affet. Onu dinle, kalbine uy, anı yakala. Gerekiyorsa değişimi al, çaba ile onu tekrar sevgiye çağır diyor bakın. Burada sıkıntıda olan ilişkiler için bunu önermiş. Evet arkadaşlar, kartlarımızı değerlendirdik. Umarım sizler için Aralık ayı güzel bir ay olur. O gücünüzü gerçekten keşfedip çıkardığınız bir ay olur. Bugünlük de bu kadar diyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.